Değerli izleyiciler, bir O Fotoğrafın Hikayesinde daha birlikteyiz. Geçtiğimiz bölümde Mustafa Kemal Paşa'nın çok güzel tebessüm ettiği, mutlu olduğu, sadece tebessüm değil aynı zamanda umut dolu olduğu bir fotoğraftan, öyküsünden bahsetmiştik. Tıbbiyeli Muhterem Gökmen'den de bahsetmiştik bu fotoğrafı anlatırken. Bu sefer yine aynı zaman diliminde bir gün arayla çekilen ve bu sefer de Mustafa Kemal'in tam tersine alabildiğine asabi, sinirli, düşünceli olduğu bir fotoğrafı konuşacağız. Bu da bildiğimiz bir fotoğraftır aslında. Sosyal medyada sıkça, özellikle Mustafa Kemal Paşa 1922 diye tarattığınızda arama motorlarında sıkça karşınıza gelen bir fotoğraftır. Kahve içmektedir Mustafa Kemal Paşa, kahvesini karıştırmaktadır fakat düşüncelidir, sıkıntılıdır. Dahası çok belli etmese de aslında öfkelidir. Çok şık giyinmiştir. Cepheye gidiyor olmasına rağmen üniformasını çıkarmış ve sivil kıyafetini giymiştir. Evet, bu fotoğrafın çekildiği yer 18 Haziran, yani Tıbbiyeli Muhterem'le o güzel fotoğrafı çektikten bir gün sonra yine yaklaşık aynı yerde İzmit'te bir fotoğraf. Peki bu fotoğrafta Mustafa Kemal Paşa neden tedirgin, neden sıkıntılı? Hemen bir sonraki fotoğrafa geçelim. Aynı gün sabah saatlerinde çekilen bir fotoğraf. Mustafa Kemal Paşa yere halı serilmiş tören kıtasında, bu sefer üzerinde Mareşal üniforması var başkomutan. Hemen arkasında Cevat Abbas Gürer, daha arkada bakıyorum Meclis Muhafız Tabur Komutanı İsmail Hakkı Tekçe, öbür tarafta Salih Bozok, Mürettep Süvari Tümen Komutanı Hacı Arif Örgüç, hep beraber yürüyorlar. Arada bir de kasketli, beyaz sakallı, irice takım elbiseli bir sivil var. Kimdir bu? Bu kişi Fransız yazar, o dönemin ünlü Fransız yazarlarından Claude Farrere. Mustafa Kemal Paşa Ankara'dan çıkarken önce Adapazarı'nda annesini ziyaret edeceğini, daha sonra Kocaeli grubunu teftiş edeceğini söyleyerek çıkmıştır yola. Fakat geçen hafta anlattığım gibi bütün dikkatleri Afyon güneyinden tam ters istikamete, Adapazarı, Geyve İzmit bölgesine, Karaçam bölgesine, Osmaneli bölgesine çekmek için Peş peşe dikkat çekici bu şekilde programlar yapmıştır. Birisi annesini ziyaret etmektir. O belki sadece kendisini ilgilendirir ama daha ötesi Kocaeli grubunu ziyaret, Claude Farrere'le randevu. Claude Farrere'in geliyor olması zaten İstanbul'daki yabancı basın mensuplarını ayaklandırmıştır. Bir kere onlar kalkıp İzmit'e gelmişlerdir. Çok ünlü bir yazar geliyor o dönem için. Hele ki milli mücadelenin başındaki kişiyle görüşmeye geliyor. Çok ciddi anlamda bir olaydır bu. Gündemi belirleyen bir olaydır ve Mustafa Kemal Paşa'nın da tam olarak istediği budur. Netekim bir Fransız savaş gemisiyle gelen Claude Farrere limanda karşılanır. Çok sıcak bir karşılama olur. Claude Farrere de insanlara çok sıcak hitap eder, Türk halkına ve onları gönlünü alacak şeyler söyler. Mustafa Kemal Paşa daha sonra onu karşılar ve işte bu mahiyetle beraber beraber yürüyerek toplantı yapacakları yere giderler. Ne olursa burada olur. Claude Farrere tamamen dostane geldiği ve çok sıcak karşılanacağını düşündüğü yerde öyle bir patavatsızlık eder. Daha doğrusu Mustafa Kemal Paşa'yı hiç tanımamış olmanın verdiği ayarsızlıkla öyle kitabı ortadan okumaya başlar ki Mustafa Kemal Paşa'nın bir anda bütün siniri alt üst olur. O da şudur: Mustafa Kemal Paşa'dan artık savaşa son vermesini, daha fazla kan dökülmemesini ve bir şekilde mütareke yapıp artık bu harp sürecini noktalamasını ister. Bunu yaparken, isterken aslında bir art niyeti yoktur belki. Fakat kullandığı kelimeler ve doğrudan cümleye sizi haklı görüyoruz ama evet bu konuda size hak veriyoruz ama gibi ifadeler kullanmadan doğrudan artık barış zamanı, sizin de ilk adımı atmanız lazım gibi doğrudan tepeden bakan ifadelerle konuya girince Mustafa Kemal Paşa çok sinirlenir ve der ki bize bu ifadelerle gelecek, bizi karşı tarafı değil de bizi barışa ikna etmek için bunları söyleyecek kişiyle konuşacak herhangi bir şeyimiz olamaz gibi çok sert bir tepki gösterir. Claude Farrere allak bullak olur. Hiç beklemediği bir tepkidir bu. Ve defalarca özür diler, yanlış anlaşıldığını ifade eder. Mustafa Kemal Paşa'dan zaten çok etkilenmiştir. Zaten çok tedirgindir konuşurken. O aura, o karizma bir şekilde onu da etkisi altına almıştır. Ve Mustafa Kemal Paşa'dan dediğim gibi defalarca özür dilemesine rağmen Paşa'nın öfkesi büyük ihtimalle geçmek bilmez. Akşam Claude Farrere için verilen yemekte, şimdi gördüğünüz fotoğraf o yemekten çekilme. Aynı deminki fotoğrafın çekildiği sırada çekilen fotoğraflardan biri. Daha geniş açıdan masadaki herkesi gösteren bir fotoğraf. Hatta yakın zamanda bu fotoğrafın şu anda bildiğim kadarıyla İzmit'te Atatürk Evi Müzesi olarak burası müze yapılan bir yer.
Dün bugün fotoğrafını paylaşmıştı arkadaşlarımız. Evet, burası orası ve burada çekilen fotoğraf sırasında artık Mustafa Kemal hala sabahki o görüşmenin öfkesini Claude Farrere'e karşı içinde hissediyor ki baktığımız zaman kahvesini karıştırırken karıştırdığı kahve mi <laughs> yoksa Claude Farrere'i dövmekte mi o sırada bilmiyoruz fincanda. Ama kesin olan şey şu, asla misak-ı milliden, bunu Franklin Bouillon'a da aynı şekilde söyledi. Hamit Hasancan aracılığıyla İstanbul'daki işgal komiseri Rumbold'a da aynı şey söylendi. Misak-ı milliden ödün verilmesini isteyen hiç kimseyle herhangi bir şekilde oturup pazarlık yapmak durumunda olmadığını defalarca ikaz etti. İşte bu noktada ben kime ne anlatıyorum ki ifadesini görüyorum ben Mustafa Kemal Paşa'nın bakışlarında. Ama ne olursa olsun o sert çıkıştan Claude Farrere çok etkilenecek ve döndüğü zaman kaleme aldığı makalelerde buna da değinecektir. Evet, burada Mustafa Kemal Paşa'nın bu kadar düşünceli ve öfkeli olmasının sebebi Claude Farrere'in o günkü buluşmada kullandığı ifadelerdir. Evet, bir o fotoğrafın öyküsünde daha beraberdik. İzmit'te çekilen bir fotoğraftan bahsettik. Bir sonraki o fotoğrafın hikayesinde de buluşana kadar esenlikler diliyorum.